Konumuz ahir zaman. Hz. Mehdi Aleyhisselam ilgili soru ve cevaplar. Peki Hz. Mehdi Aleyhisselam Hz. Mehdi Aleyhisselam'ı anlatır. Kaç yıl anlatır? 10 yıl anlatmaz. 20 yıl anlatmaz. 10 yıl 20 yıl anlatan da Hz. Mehdi Aleyhisselam değildir. Çünkü o her işi akılcı hızlı halleder. Herkesin 20 yılda yapamadığı işi o 1 yılda yapar diyerek dikkat çekilmiştir. Hz. Mehdi Aleyhisselam 1-2 yıl anlatır. 3 yıla varmaz. O şekilde anlatacaktır. Peki Hz. Mehdi Aleyhisselam ahir zaman hadislerini anlatacaktır. Peki bu zamana kadar bilinecek mi? Hayır, bilinmeyecektir. Yine Ebu Basir der ki İmam Muhammed Bakır'a şöyle buyurduğunu duydum. Buyurdu ki Hz. Mehdi Aleyhisselam kıyam ettiğinde Resulullah'ın yolundan gidecektir. Yalnız o Hz. Mehdi Aleyhisselam Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in eserlerini açıklayacaktır. Şeyh Muhammed bin İbrahim Numani Gaybet-i Numani sayfa 191'de. Burada eserlerini açıklayacaktır. Ahir zaman hadislerini, Hz. Mehdi olan hadisleri en iyi şekilde anlatacaktır. Yine Hz. Mehdi Aleyhisselam insanlar en iyi anlatacak olan kişinin yine Hz. Mehdi Aleyhisselam olmasıdır. Bu mantıken de böyledir, doğrudur. Yine en doğru ve en hikmetli şekilde yorumlamasıyla hadisleri, yine İslam alimlerinin Hz. Mehdi Aleyhisselam hakkındaki yorumlarını, açıklamalarını en iyi şekilde anlatacaktır. O şekilde onun bir alameti olacaktır. Hz. Mehdi Aleyhisselam o şekilde çalışmalarını yürütecektir. Fakat bu dönem içerisinde çok az insan bilecektir onun Hz. Mehdi Aleyhisselam olduğunu. Örneğin 5000 kişi onu dinlediği zaman 5000 kişiden sadece 5 kişi onun Hz. Mehdi Aleyhisselam olduğuna kanaat getirecektir. Çünkü Peygamberimiz demiştir. Ahir zamanda 72 grup toplanır, cemaat toplanır, millet olur. Onlardan birisi hak üzere olur demiştir. Yani binde bir kişidir. Hz. Mehdi Aleyhisselam'ı tanıyan da binde bir kişidir. O şekilde olacaktır. Yani çıktığında bütün insanlar tanır şeklinde değildir. O gökteki nida edildikten sonra tanınacaktır. Biat gününden sonra bütün insanlar tanıyacaktır onu. Biat gününe kadar. Sınavdadır herkes. O şekilde binde bir kişi tanıyacaktır onu. O şekilde olacaktır.